Yakışmadı.
Hakikaten havalı bir teydi amına koyayım.
Thousands upon thousands is down to a one v four.
Let's go.
Let's go!
Ascend are your Valorant Champions winners!
G G. Ey sen!
The first of their kind to etch their names in
Helal lan size. Helal lan size.
Nice oğlum lan.
the history books.
Oğlum maç nereden döndü lan?
And they did it in the shadows, surprising so many.
Icebox'tan döndü amına koyayım.
And they've worked so hard.
CNED yapma, yarın bir gün izleyeceğim bak geri.
<laughs>
Uh, this is really the second coming
Oğlum kafa üstü dön ya, şovunu yap.
Sevinsin oğlum, sevinsin ya.
uh, of this roster. Uh, we saw a dip in performance, a dip in
İyice sevinin, iyice sevinin ya.
İyice sevinin lan, iyice sevinin.
form, and what a time to come back online here.
Hadi sevin, trip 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 hareketler amına koyayım.
Toppling Gambit, who have just looked dominant, even in the round, even in the series that they
Karşıya şey yapsın böyle. Ne oldu falan yapsın.
Rahul on dokuzuncu ayın kutlu olsun.
drop a map here and there, they show comeback, they show resilience, and Acend squash that here in the grand finals.
Y B S beş bin bit. G G helal Cino demiş. Çok teşekkürler. Kadın takımı kuruldu, evet. Başvuru yok şu anda oyuncu bir. Teşekkürler.
Amazing work from Acend. Truly, I think
Beyler
Nice, nice, nice.
quarterfinals dip out in the past threw a lot of
sıkıntı yok. Şansımızı seneye deneyeceğiz.
<laughs> Taktik yapıyorlar seni.
doubt on their name. Put a lot of the brilliant superstars in question.
Tabii.
Gayet iyi oynadınız.
But this is the <laughs> crowning moment.